Yılın en dikkat çeken estetik ve plastik cerrahı,
Operatör Doktor Volkan Kıyak, alkışlarınızla kendisini sahneye davet ediyoruz efendim.
yılın en dikkat çeken estetik ve plastik cerrahı, operatör doktor Volkan Kıyak, alkışlarla sahneye davet ediyor olduğumuz bir diğer isim oluyor.
Hoş geldiniz.
Estetik ve plastik cerrah geldiği zaman ben sahnede tabii olmaz o özgüven var ya, ben direkt şöyle bir karnımı geriye çekip şöyle bir yüzümü şekillen şekle sokuyorum. <laughs> Buyurun efendim mikrofonu.
Bu ödülü bize layık gören herkese çok teşekkürler ederim. Ödülü tüm sağlık çalışanları adına almak istiyorum. Teşekkürler.
Hocam çok özür dileyerek asistanım var Elif Hanım, deminden beri ne olur ne olur beni göster diyor. Kendisini kobay olarak kullanırsanız çok sevinirim. Burun estetiğine ihtiyacı var. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Tekrardan hoş geldiniz Volkan Bey. Muhteşem bir gecede muhteşem bir ödüle layık görüldünüz. Nasıl hissediyorsunuz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Başlangıçta oldukça heyecanlı oldu. Ya şu anda da heyecanlıyız. Bizi bu ödüle layık gören arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Bu konuda ülkemizde bir Covid döneminden geçiyoruz. Umarım sağlıklı bir şekilde hep beraber ülkece atlatırız diyorum.
Volkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan yeni ödüllerde görüşmek üzere. Hoşça